Give peace a chance, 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 chance. Give peace a chance, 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 chance. Hey, everybody. You know we're all brothers and sisters. So it's time to give peace a chance. Time to kill all the weapons. Time to give hope to the world. Give peace a chance, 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 chance.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok naziksiniz. Evet, bu benim kaçıncı sergim olduğunu bilemiyorum. Ayıptır söylemesi ama 30. Kişisel sergim midir, 31'i midir? Onun gibi bir şey. Hem Türkiye'de hem yurt dışında bu aralar sergilerim çok yoğun olmuş vaziyette. Ama hepsi keyifli, hepsi heyecan verici. Her açılış, her sergi benim için başka bir keyif, başka bir enerji getiriyor. Hem yaptığım sanatımla alakalı, hem verdiğim öğrencilerimdeki eğitimle alakalı. İkisi de birbirine destekliyor. Nişantaşı'nda çok şirin bir galerideyim.
Galeri Binyıl. Son derece sempatik, böyle Fransız galeri havasında, işte Fransa'da hissediyorum kendimi. Çok sempatik, nezih ve resimlerime çok uyduğunu düşünüyorum. Çünkü bu konseptimdeki çalışmalar çok minimal, çok birbiriyle bağlı. İstanbul'un figürleri, çok ünlü kızım var zaten, tanıyanlar var onu. İstanbul'un kozmopolit, kalabalık içerisinde geleneksel temayı devam ederken çağdaş bir görüntü, modern bir görüntüye de her zaman birlikteliğiyle, bir dille anlatıyor Türkiye benim için. Yansıması var karşımızda. Terazi, denge. Yoğurtçuydu bunun temel çıkışım. Yoğurtçu temel çıkışımı metallerle, üç boyutlu çalışmalarla ilave ettim. Çünkü biliyorsunuz ki sanatçı yenilikçidir. Yeni çalışmalar her zaman benim için olmuştur. Ve onları metal çalışmalarla, bronz metal çalışmalarla kendi renklerimle kombin ettim. Eski yüz portre çalışmalarım, gene onları bronz metal çalışmalarla yeni bir konsept yaptım. Ve burada çok güzel yakıştığını hissettim. Gelince mutlu oldum. Ve beğenin söylendiklerine göre insanlar da beğenmiş. Yoğurtçu İstanbul figürleriyle birlikte. Burada bir iki arkadaşımın duygularını almak istiyorum. Galerinin sahibi, değerli küratör
İlknur Şanal.
İlknur Hanım, İlknur Şalan. Galerinizden bahsettim. Çok mutlu olduğumu anlattım. Siz ne dersiniz?
Valla 13 yıldır bu işi yapıyorum. En motive olduğum sergilerden biri.
Wow.
Biz birlikte fuara da katıldık. Fuar arkasından bu galeriyi açtım. Dolayısıyla Nilüfer'in bana çok desteği oldu. Her zaman olduğu gibi.
Teşekkür ederim. Benim için bir onur.
Evet, yapıtları ayrıca bana çok güncel, farklı geliyor. Bunca sergi yaptım. 130'a yakın serginin son noktası bu. Şu anda bundan sonra tekrar yeni bir başlangıç olarak kabul ediyorum.
Vay be, ne kadar güzel. Bak tüylerim diken diken oldu. <laughs> Çok güzel bir sözleri duydum. Hem galerisi hem kendisi gerçekten Türkiye'de bir numaralardan, birlerdeniz diyorum. <laughs> Öyle diyorum. Burada olduğum için çok mutluyum. Bu sergiye kuratör İlknur Hanım'la paylaşmak.
En azından bu galeri sanat için burada.
Kesinlikle şey diyordum, Fransa'daki ambiyans, Fransız sokaklarındaki çok hoş galerilere benziyor sahibiyle birlikte.
Evet, doğru, doğru. Bu top ağacının getirdiği bir büyü olmalı. Bir de bu bölgede hiç, yani benim bu bölgede hiç galeri olmadığı için bölge çok sevdi. Sürekli kapımı çalıyor komşular.
Giriyorlar içeri. Yani bunu da yaşamak iyi bir tecrübe oldu benim için. Sana da çok teşekkür ediyorum katıldığın için.
Kesinlikle. Ben de teşekkür ediyorum. Umarım uzun vade birlikte bir sürü bir sürü olalım <laughs> diyorum.
İnşallah.
Peki bu kadar konuşalım yeter. Çok teşekkürler diyorum. <laughs>